Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Uzun süredir içerik atmıyordum buraya. Birazcık yoğundum, kırgındım. Kırgınlıktan kastım anlamışsınızdır. Yeni hafta berbat olunca ben de damlamak istedim. Aslında yeni hafta şöyle, hem berbat hem de çok iyi. Yani bazı konularda berbatlık verirken bazı konularda aşırı güzel gelişmeler bize verecek, bilginiz olsun derim. Bu arada bu etkileri yükseleniniz, ayınız ve güneşinize göre almanızı tavsiye ediyorum. Ekstradan Jüpiter'inizin olduğu burca göre de alın, düşünün. Bilginiz olsun derim. Çünkü bu haftanın aslında önemli bir oyuncusu Jüpiter olacak. Geriye kalan gezegenler tamam etkileyecek fakat Jüpiter bizi bildiğiniz yirmi sekiz Ekim itibariyle böyle bildiğiniz sallayacak ama böyle nasıl anlatayım? Bayağı güzel sallayacak. Ve yirmi sekiz Ekim üç Kasım haftası dolu dolu geliyor. E biliyorsunuz. E bir de şöyle güzel de bir haber var. Artık Merkür yaya geçecek üç Kasım tarihinde. dört Kasım tarihinde de Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesi söz konusu olacak. Tam böyle üç Kasım'ın akşamına doğru Jüpiter Venüs ile karşıt açı yapacak. Ama o karşıt açı zamanında size harika bir tüyo vereceğim. Bu tüyoyu akşam vakitlerinde uygulayın. Bu pazar günü yani üç Kasım'ı tarihe yazın ve güzel bir, harika bir bilgi vereyim ve dileklerinize ulaşmanıza yardımcı olsun derim. Bu hafta Jüpiter Retrosu'nun çok yoğun etkilerini yaşayacağız. Aynı zamanda Mars Yengecin son derecelerinde, e bir de Venüs Yay'da da çok böyle gevşek, böyle sıkıntılı derecelerde seyredecek. Yani bu yüzden baya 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 zorlanacağımızı düşünüyorum. Ve kadınlar, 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 kadınlar için Juno bayağı riskli zamanları da bize anlatıyor. Şimdi yorumla başlayacağım. Yorumları size ileteceğim. Ama öncelikle başlamadan önce senden bir ricam var. Instagram'da astroumuts, Twitter'da astroumuts ve YouTube'da da astroumuts hesaplarına takip etmen, abone olmanı senden rica edeceğim. E çünkü bu kadar emek sarf ediyorum. E, emeğimin karşılığını emeğimi takdir ediyorsan da bence bir beğeni at ve abone ol, takip et. Takip edersen çok sevinirim. Aynı zamanda şöyle bir ricam da. Lütfen ama lütfen bu videoyu en az üç arkadaşınıza gönderin. Olumlu ve olumsuz etkileri önden etrafınızdakilere gönderin ki onlar da bilsinler. Hem nerede mutlu olacaklar hem de nerede önlem alabilirler. Bu yüzden bu sayede mutluluklarına katkıda bulunabilmek için. Yani şöyle diyelim. üç kişiye bu videoyu gönder ki onların da mutluluğuna katkıda bulun. Evet, birazcık arka planda ufak tefek bir e, tablo mablo şeyleri var. Bilginiz olsun. O tabloları ben yapıyorum. Onu söyleyeyim. Daha yavaş yavaş da yapacağım da. Şimdi bana ay çok çirkin olmuş lan demeyin. Buyurun siz yapın. Çünkü e, sanat anlayışı herkesin farklıdır. Beni bilenler de bilir, tanıyanlar da tanır. Ben böyle tek bir sanat anlayışım yoktur. Birden fazla elementi çok severim. Sanatı seven bir insanım. Ama bu hafta zaten sinirlerimizin zirvede olacağı bir hafta. Bilginiz olsun.
Şimdi on iki burcu yorumlamaya başlayacağız. Allah şimdiden o haftayı atlatacak olanlara şimdiden yardım etsin. Kötü olduğundan değil, işlerimiz kolaylaşsın diye diyorum. Şimdi Koç burçlarıyla başlayacağız. Ee, Koç burçları bu hafta dördüncü evlerinden, dokuzuncu evlerinden ve üçüncü evlerinden ciddi bir şekilde etki alacaklar. Özellikle olası gelişmeler olarak aile içerisindeki gerginliklerin ciddi bir şekilde artması durumunu bekliyorum. Evde yenilik yapma isteklerinin fazla olacağını düşünüyorum. Çünkü evleri artık onları bunaltacak. Hatta bazı koç burçları taşınma riski de taşıyor. Bilgileri olsun. Ve ev içerisindeki sorunları çözmeye çalışır iken iletişim problemlerini, kendileriyle olan, konuşmalarıyla olan iletişim problemlerini fark edecekler. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bu dönemde kendinizi geliştirmek için bir eğitime, bir kursa başvurabilirsiniz. Hiç şaşırmayın ve size şunu söylemek istiyorum. Bu hafta ciddi bir şekilde sosyalleşeceğiniz bir dönem. Sosyalleşme konusunda yeni yeni insanların sizin hayatınıza tek gireceği bir dönem. Hatta şunu da söyleyeceğim. Sizin hayatınıza geçmişten gelen insanların girme ihtimali söz konusu olacağını düşünüyorum. Ve bu dönemde duygusal olarak ciddi bir şekilde agresyonunuz artacak, sinirli olacaksınız. Bunu bilin. Ee, kardeşler, akrabalar ve arkadaşlar konusunda ikili ilişkilerinizi, yani onlarla olan ilişkilerinizi iyileştirmek için adım atarken aileyi boşlayacaksınız. Bilginiz olsun. Ve şunu da söylemek istiyorum. İş yerlerinizde ya da kariyerinizde yarım bıraktığınız bir işiniz, yarım bıraktığınız bir projeniz var ise bu proje size birden gelebilir. Bilginiz olsun. Ya da şu an çalışmıyorsanız bir işe başlama durumu söz konusu olabilir tekrardan. Çünkü maddi konularda yarım bırakılan durumların devamının söz konusu olacağı vurgusu fazla. Boğa burcuna geldiğimizde ise boğa burçları ciddi bir şekilde kardeşler ve yakın çevreyle alakalı anlaşmazlıklar, kısa sürpriz seyahatler ve iletişimde duygusal gerginliği yoğun bir şekilde yaşayacak. Aynı zamanda ortak yatırımlar, miraslar, mal alım satımları, kredi konularında iyicil etkiler altında olacaklar. Özellikle bir yerden bir kredi çekmek istiyorsanız ya da bir başvuru yapmak istiyor iseniz sizin için iyi olabilir. Hatta bu dönemde eski borçlarınızı kapatma ve bütçenizi düzene koyma ve maddi güvenliğinizi arttırıcı adımlar atacağınızı düşünüyorum. Fakat bu hafta dolandırıcılığa ve kandırmalara çok dikkat edin. Özellikle arkadaşlarınız vesilesi ile arkadaşlıklarınız yüzünden ya da arkadaşlıklarınızdan kaynaklı aldığınız akıl danışmanlıkları yüzünden maddi olarak zararlar görebilirsiniz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu dönemde maddi olarak bir tık duraklama döneminiz, bilginiz olsun. Yatırımlarınız, gelirinizdeki seyrin istediğiniz kadar iyi gitmemesi durumu söz konusu olabilir. Beklediğiniz terfiler, beklediğiniz iş değişiklikleri bir tık gecikebilir. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Hem şanslı olacaksınız hem şanssız olacaksınız. Çok değişik bir şey. Yani kendi öz kaynağınız konusunda risk ama başkasından gelecek olan gelir kaynağı konusunda iyi bir etkiye sahip olacaksınız. İkizler Burcu'na geldiğimizde ikizler burçları maddi hırslarının ciddi bir şekilde artacağı bir hafta yaşayacaklar. Bu hafta gelirlerinizi arttırmayla alakalı ciddi bir şekilde agresif olacaksınız ve kendinize değer verme konusunda da ciddi bir şekilde atılımlar yapacağınızı düşünüyorum. Kendinize bol bol para harcayacağınızı bilin. Bu dönemde parayla ilgili stratejik hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Fakat harcamalarınızı kontrol etmeniz bir tık zor olabilir. Özellikle bir çocuğunuz ya da bakmanız gereken birileri var ise. Ve agresif kararlar alacaksınız. Okey, çok güzel, iyi. Fakat şöyle bir sıkıntı var. İmaj değişikliği yapacaksınız. Bu imaj değişikliği yüzünden ciddi bir şekilde para harcama durumunuz söz konusu olacak ve imaj değişikliğini sizin istediğiniz kadar iyi bir şekilde olmayabilir. Bu hafta kuaföre gitmek, estetik yaptırmak gibi durumlar ya da bol bol alışveriş yapmak gibi durumlar söz konusu olacak. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Eski hayallerinizi tekrar gözden geçirip ve bu eski hayallerinizden sizin için işinize yarayacak olanları tamamlamaya başlayacağınız dönemde olacaksınız ve kişisel gelişimle alakalı, kişisel algınızla alakalı ciddi bir farkındalık vurgusu çok söz konusu olacak. Ve şunu söylemek istiyorum. Eğer bekar iseniz romantik bir ilişkiye başlama, etrafınızda ciddi bir şekilde yavşayan insan yoğunluğu fazla olacak. Fakat ilişkisi olan bir ikizler burcu iseniz beraber olduğunuz partnerinizin hayatına dikkat edin. Çünkü bu durumda şöyle bir sıkıntı söz konusu olabilir. Partnerinize yavşayan ve partnerinize kuyruk sallayan insanlar olacak. Bu yüzden dikkatli olun ve partneriniz ciddi bir şekilde tepkisel davranışlar sergileyerek sizi birazcık üzebilir. Yengeç burçlarına geldiğimizde ise yengeç burçları birinci evlerinden, on ikinci evlerinden ve altıncı evlerinden çok ciddi bir şekilde bu hafta etki alacaklar. Kişisel projelerde, kişisel algıda ve görünüşte ciddi bir şekilde harekete geçme, kilo verme, değiştirme, tipini, görünüşünü, bilinçaltını, her şeyini değiştirme vurgusu var. Uykusuz gecelere hazır olun derim. Duygusal meselelerde artık hakkınızı koruma ve duygusal hassasiyetinizi köreltme döneminde olacaksınız. Çünkü kendinizi fark edeceksiniz. Bu dönemde gizli düşmanlıklarınızı fark edeceğinizi bilin. Özellikle bu gizli düşmanlıklara aile ya da arkadaşlar vesilesiyle maruz kalacağınızı unutmayın. Ve içsel huzuru bulurken, ruhsal arayışta derinleşirken geçmiş travmalarınızı çözüp kendinize verdiğiniz değeri arttıracaksınız. Ve şunu söylemek istiyorum. Bunun şöyle bir avantajı olacak. İş yerindeki ilişkilerin iyileşmesi, iş hayatında bir atılım, bir destek vurgusu söz konusu olacağı var. Fakat bu hafta dikkatli olun. Bu hafta sağlık konusu sizi birazcık zorlayabilir. Özellikle bu dönemde iş değiştirmek istiyorsanız ya da uzak yer, yurt dışına taşınmak ya da artık uzak bir iş yerine gitmek istiyorsanız, size mesafe olarak uzak bir iş yerine gitmek istiyorsanız sizin için gayet güzel. Ve şunu söylemek istiyorum. Sizi çalıştığınız iş yerinde uzaktan olan, uzaktan çalışan ya da mesafe olarak uzakta olan insanlar sizi yönetebilir. Para gel. Gel oğlum gel. Gel para. Gel para. Gel para. Kendisi para biliyorsunuz benim eşek sıpam. Selam ver bakalım. Selam ver. Eşek. Kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben sana.
Oh! Kendisi ilgi istiyor. Tam bir ilgi manyağı. Otur lan. Otur. Hı. Aferin oğlum. Otur bakalım, beraber beraber videomuzu çekelim. Oğlum. Ne yapacaksın? Tamam, böyle dur o zaman. Okey. Böyle dur o zaman. Tamam. Hı. Kahve içme sakın ha. Ee, şimdi Aslan Burçlarına geldiğimizde ise Aslan Burçları on birinci evlerinden, on ikinci evlerinden ve beşinci evlerinden çok ciddi bir şekilde etki alacaklar. Özellikle aşk hayatınızın canlandırıcı etkilerinin söz konusu olacağını söyleyeyim. Aşkınız bitmiş olan bir ilişkiniz varsa son anda yaratıcı bir hamleyle size tekrar aşkınızı yaşatacak bir partneriniz olabilir. Eğer ilişkiniz var ise. Çocuk yapmak için çok güzel bir dönem. Çocuk yapın. Fıt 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 çocuk yapabilirsiniz. Eşek seni. Madem beni çok seviyorsun, azıcık dur o zaman. Azıcık dur, beraber video çekelim. Sonuçta sen de bir astrologsun. Eşek eşek eşek. Oy gel, kurban olurum ben sana. Oh. Kurban olurum. Oh. Gözünü götür. O güzel gözlerini yerim. Oh. Evet, bir Başak Burcu'na hayvan vermişler. O da artık başının tepesine çıkartmış. Öyle yani, ama aşırı seviyorum ben hayvanları. Bir de bu eşek sıpasının ebesiyim de aynı zamanda. Çünkü yatağımın yanında doğdu. Bu yüzden ebesi sayılıyorum. Hadi ağlama sakın ha. Para birazcık çok ilgici, o yüzden onu almak zorundayım. Anne, anne, anası kadar o kadar şey değil. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Bu hafta iş yerlerinizde ve komşularınızda gizli düşmanlıklarla yüzleşme ve ruhsal size sıkıntılar yaşatabilirler. Fakat şöyle bir şey var. Bu ruhsal sıkıntılar sizin içerisindeki içsel huzurluluğu birden tak diye bitirici bir hırs etkisi verecek. Bilginiz olsun. Ve şunu da söyleyeceğim. Bekar bir aslan burcuysanız haftanın ilk günlerinde aşk meşk yok, boş verin. Hepsi şerefsiz, hepsi tek gecelik basıp gitmeye çalışacak. Birazcık hafta sonuna doğru yaklaştığımızda iyi bir etki durumu söz konusu, bilginiz olsun. Ve şunu söylemek istiyorum, eski arkadaşlarınızla barışma vurgusu çok fazla olacak. Bitmeyen ilişkiler aslında tekrar başlayacak. Hatta bu hafta bazı çiftler de böyle son anda beklentilerini karşılamadığı için artık yani bir Allah diyecek ama bir bakın ben size söyleyeyim, en fazla iki üç gün ayrı kalırlar, sonra tekrar barışırlar. Eski arkadaşlıklarınıza dikkat edin. Eski arkadaşlıklarınızı kullanmayı unutmayın çünkü eski arkadaşlarınız sizin ihtiyacınız olan durumları size getirebilirler. Ve geleceğe yönelik hedeflerinizi bir süreliğine motivasyon kaybı yaşayacağınızı düşünüyorum ama halledersiniz ya, ben size güveniyorum, siz halledersiniz. Başak Burcu'na geldiğimizde ise on birinci evre, dördüncü evleri ve onuncu evre çok fazla etki alacak. Eski projeleri yeniden değerlendirme, kariyerde tekrar bir hedef belirleme ve kariyerde gelir kaynaklarında artık yeni bir şekilde aydınlanma durumu söz konusu olacak. Yeni bir düzen vurgusu söz konusu olacak. Profesyonel anlamda geçmişte bıraktığınız hedeflerinize ve o an size uygun olmayan ama şimdi artık ihtiyacınızı karşıladığınızı anladığınız iş adımları, kariyer değişiklikleri, iş yeri değişiklikleri için bu dönem çok avantajlı olacağını düşünüyorum. Bu dönemde lütfen bir bakın, sizin için faydalı olur. Bu dönemde arkadaşlıklarınızda ve ailelerinizde liderlik vasfınız fazla olacak, akıl verme yetiniz çok fazla olacak ve insanların problemini çözeceksiniz. Arkadaşlarla alakalı özellikle şunu söylemek istiyorum. bir Kasım civarı dikkatli olsunlar. Çünkü tartışma durumu söz konusu olabilir. Evde özellikle dekoratif düzenlemeler yapmalar, aile içerisindeki kavgaları sönümlendirmeye çalışmalar ve kavgasızlık hali, kavga etmeme hali daha doğrusu fazla olacak çünkü çok gergin bir süreç. Ve şunu söylemek istiyorum, iş yerinde şöyle bir durum söz konusu. Çalıştığınız iş yerlerinde çalıştığınız projelerde bir tık ertelenmeler söz konusu olabilir ve şunu da söylemek istiyorum. Resmi dairelerle alakalı bu hafta bir haberler gelebilir. Lütfen hemen hareket etmeyin. Terazi burçlarına geldiğimizde ise terazi burçları onuncu evlerinden, dokuzuncu evlerinden ve üçüncü evlerinden etkiyi yoğun bir şekilde alacak. E, bu hafta kariyerinizle alakalı hareket etme ve geçmişte kullanmadığınız bilgileri kullanma ve yetileri kullanma, belgeleri kullanma ve sönük olan terazi burçlarını birden gizli yeteneklerin ortaya çıkıp birden alkış iş yerlerinde özellikle alma durumları söz konusu olabilir. Yeni iş fırsatları, yeni işleri değiştirme, terfi, kariyerde liderlik pozisyonu verecek ya da statünüzü arttıracak, yönetme yetinizi geliştirecek işler söz konusu olabilir. Fakat iş yerinde duygusal çatışmalar olacak. Aslında insanların ciddi bir şekilde hasreti, kıskançlığı ve nefreti durumuna maruz kalabilirsiniz. Nazarlara dikkat. Bu arada bu hafta bir seyahat planınız falan varsa ertelenme riski çok yüksek, bilginiz olsun. Birazcık felsefi, dini inanç, ahlaki inançlar konusunda ciddi bir şekilde kafa karışıklığı, Allah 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 niye böyle oluyor, sorgulamalar söz konusu olacak. Ve şunu da söylemek istiyorum. Kardeşler ve arkadaşlarla alakalı ilişkilerin iyileşmesi söz konusu olacağını düşünüyorum. Fakat bu iyileşme geçici bir sürelik iyileşme. Çünkü şöyle bir durum söz konusu, kendinizden verdiğiniz kadar iyileşme durumu söz konusu olacak. Böyle ayın üçüne doğru geldiğimizde ondan sonra çözülmeye başlar tekrar. Yalanlar gözükmeye başlar. Bir de ben size şunu söyleyeceğim. Kendiniz hakkında çok ciddi bir şekilde düşüneceksiniz. Akrep burçlarına geldiğimizde ise akrep burçları dokuzuncu evlerinden, sekizinci evlerinden, ikinci evlerinden yoğun bir şekilde etki alacak. E, miras, borçlarla alakalı sorunlar, ortak yatırımların, ortak projelerin gecikmesi ve duygusal krizlerin artması vurgusu söz konusu olacak. Çünkü şöyle bir durum da var. Geçmişte sizi yoğun bir şekilde harcamalarınız olduğunu varsayarak konuşuyorum. Çünkü akrep burçlarının üzerinden bu sene borç olarak geçti. Maddi kaynaklarınızı tekrar yeniden gözden geçireceksiniz. Geçmiş borçlarınızı kapatmak için bir adım atacağınızı düşünüyorum. Özellikle bir satıştan kaynaklı bir gelir söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. Ve bütçe planınızı iyileştireceğinizin vurgusu var. Aynı zamanda şöyle bir durum da var.
Değerli eşyalar da satın alabilirsiniz. Finansal olarak kendinizi iyileştirmek için. Özellikle teknolojik aletlerinize dikkat etmenizi de tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. Ani harcamalar yapabilirsiniz teknolojik aletlerinize. Yani bu dönemde eğitimle alakalı yeni fırsatlar ve şunu söylemek istiyorum. Felsefe ve ruhani konularda bir gelişme söz konusu olacak ve birden bir bakmışsınız artık kendinize bir kafanızı dağıtıcı bir hobi bulmuşsunuz ya da evinizde, mutfağınızda artık çikolata, sürülebilir çikolatanızı yiyor vaziyette olacaksınız. Yani ya çok iyi olacaksınız ya çok kötü olacaksınız. Aman dikkatli olun derim. Birazcık maddi konularda risklerden kaçının. Duygusal dönüşüm için çok zorlu bir dönem, sırlar ortaya çıkacak. İnsanların sizi aldattığı ve kandırdığı ortaya çıkacak ama sizi de ne hikmetse iyi gelecek insanlar da bu hafta sizi bulabilir. Yay burçlarına geldiğimizde ise yay burçları sekizinci evlerinden, birinci evlerinden ve yedinci evlerinden etki alacak. Özellikle hem siz hem de partneriniz imajını ve dış görünüşünü değiştirici adımlar söz konusu alacak. Ve şunu da söyleyeyim. Birden bir bakmışsınız ikiniz de aynı anda diyete, spora başlamışsınız ve birden ikiniz de birbirinize daha güzel bir şekilde çekici gelmiş olabilirsiniz. Ama partneriniz yok ise bu hafta yakışıklı ya da güzel partnerler çekilebilir. Fakat şöyle bir vurgu söz konusu, iletişimin çok yoğun olacağı fakat o duygusal derinliğin çok fazla olmayacağı ilişkiler vurgusu var. Bu yüzden dikkatli olun. Bu hafta miras ve borç konularında gelişmeler, ruhsal ve duygusal dönüşüm, akli dönüşüm ve finansal riskler, krizler söz konusu olacak. Hiç ummadığınız bir yerden yani değişik bir haber alabilirsiniz. İşten çıkma ya da çıkartılma riskiniz yüksek ama bulabilir misiniz? Evet, bulabilirsiniz. Çünkü bağlantılarınız vesilesi ile bu maddi durumunuz düzelebilir. Aynı zamanda eski bir ilişkiyi düzeltme fırsatı elinize geçeceğini düşünüyorum. Bu kim olursa olsun ve şunu da söyleyeceğim. İş konusunda işten çıkmasanız dahi iş yerinde husumetli olduğunuz bir kişiyle bir e, ortak e, bağlantınız ya da araya koyacağınız bir insan vesilesiyle sorunlar çözülebilir, duygusal sorunlarınız ve ilişkilerde denge sağlamaya başlayacağınızı düşünüyorum. Kendinize olan özgüveniniz, güveniniz artacak fakat şöyle bir durum söz konusu, yanlış anlaşılmalar ve pot kırma, kırmalar birazcık sizi üzebilir bu hafta. Hem pot kıracaksınız hem de size karşı pot kırılacak. Oğlak burçlarına geldiğimizde ise Oğlak burçları yedinci, altıncı ve on ikinci evlerinden yoğun bir şekilde etkiyi alacaklar. İlişkilerde çatışmalar, iş ortaklıklarında, iş ilişkilerinde gerginlikler ve ani büyük sorumluluk yüklenmeler ve büyük beklentiler söz konusu olacak. Ve şunu söylemek istiyorum. Var olan ilişkileri dönüştürme zamanınız, var olan ilişkiyi kategorize etme. Artık çıkarınıza göre kullanmaya başlayacağınız bir dönem söz konusu olacak. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Evli olan Oğlak burçları lütfen çok dikkatli olun. Partneriniz, evli ya da partneri olan partnerleriniz, partneriniz gizli bir ilişki durumu söz yapabilir ve siz de bunu yakalayabilirsiniz. Aman dikkatli olun derim. Eğer bekar bir Oğlak burcuysanız Flörtünüz gizli gizli sizden başka zibilyon tane insanla konuşabilir. Hatta onu seçebilir. Böyle söyleyeyim. Çünkü bu hafta ilişkiler konusunda artık bir tamamı devam mı vurgusu söz konusu olacak. Birazcık bu dönemde beklediğiniz terfileri almak için ciddi bir şekilde sınava girme vurgunuz söz konusu. Ve şunu da söylemek istiyorum. Sağlığınızı ihmal etmemeniz, özellikle tutulma, kramp, kasılma tarzı durumlar söz konusu olacağını düşünüyorum. Ve eski sağlık problemleriniz tekrar hortlayacak. Bu hafta bilginiz olsun ve bunu çözmek için acilen bir şey yapmak zorunda kalabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla yavaş yavaş ilişkileri düzeltmeye başlayacağınızı bilin. Bir iş yerinde tekrar bir gruplaşma var. Çünkü ben size demiştim. İlişkileri tekrar kategorize etme ve kullanmaya yönelik bir aksiyon alma durumu söz konusu olacak demiştim. Kova burcuna geldiğimizde ise Kova burçları altıncı, on birinci ve beşinci evlerinden çok yoğun bir şekilde etki alacaklar. İş yerlerinizde yeni bir proje, yeni bir iş yeri, yeni bir görevlendirme vurgusu söz konusu olacak. Sağlıkla ilgili de önlem almak zorunda kalacağınız bir döneme gireceksiniz ve günlük rutininizi değiştirebilirsiniz. Hatta diyet tarzı bir şeye başlarsanız hiç şaşırmayın. Yeni arkadaşlıklar, sosyal çevre, popülerlik ve hedefe ulaşmada şanslı fırsatlara sahip olacağınızı düşünüyorum. Bu hafta uzun süredir ertelediğiniz bir konuda ciddi bir şekilde sosyal çevreniz vesilesi ve arkadaş çevresi, ay, aile çevresi daha doğrusu gazı ile bir sorunu çözecek bir durum söz konusu olabilir. Eski bir projenizi tamamlayabilir, yarıda bıraktığınız bir işi tamamlama vurgusu söz konusu olacak ve eski bir partner gelme vurgusu söz konusu olabilir. Yaratıcı yeteneklerinizi geliştireceğiniz ve bir çocukluk ya da gençlik hobinizi tekrar başlatabileceğiniz ve uğraşınızı tekrar kafanızı dağıtmak için kullanacağınız bir dönemde olacaksınız. Fakat şöyle bir durum söz konusu, aşk hayatında beklediğiniz desteği bulamayabilirsiniz, beklediğiniz sevgiyi alamayabilirsiniz. Romantik ilişkilerde yanlış anlaşılmalar ve ani ani büyük soğukluklar ve büyük büyük soğukluklar ara-, ardından gelen büyük isyanlar, isyan dalgasıyla beraber kavgalar söz konusu olabilir. Fakat ayrılmak istiyorsanız çok güzel, ayrılmamak istiyorsanız da çok dönüştürücü ve değiştirici bir dönem. Çünkü kişisel meseleler çözülmeye başlayacak bu hafta. Balık burcuna geldiğimizde ise beşinci, onuncu ve dördüncü evlerinden yoğun bir şekilde bu etkiyi alacaklar. Aile ve ev konularında bazı gecikmeler söz konusu olabilir. Verilen sözler, verilen değişimler gecikebilir. Taşınma, evle ilgili yenilikler veya ev dönüşümleri ve düzenlemeler gecikebilir. Hatta bazı durumlarda ertelenme durumları dahi söz konusu olabilir. Aileyle alakalı uzak akrabalardan kötü haberler gelebilir. Bilginiz olsun ama sizi ilgilendirmez. Aile içerisindeki duygusal gerginlikler fazla olacak. Bu gerginliklerin aslında en büyük avantajı sorunları çözmek için kendinizi ne kadar az kullandırtacağınız. Bakın bunu altını çizin. Eksik kalmış işlerinize odaklanmak için çok güzel bir fırsat. Hatta bu dönemde iş konusunda çalıştığınız iş yerlerinde eksik işler yapabilirsiniz. Yarım yanlış işler yapabilirsiniz ama bunları düzeltebileceğinizi düşünüyorum. Aile içerisindeki ilişkileri yavaş yavaş hafta sonuna doğru geldiğinizde iyileştirmeye başlarsanız ve mesafe koyarak Uzak kendinizi ya da aile bireylerini değişik bir şekilde uzaklaştırarak bir barışı sağlama vurgusu söz konusu olacak. Kariyer alanınızda olumlu gelişmeler ve mesleki konularda başarılar söz konusu olabilir. Fakat dalgınlığınız yüzünden hatalar yaparsanız bunlar bir tık gecikebilir. Fakat şöyle bir şey var. İnsanların sizin ne kadar iyi niyetli olduğunu ve işinizde iyi olduğunuzu fark edecekleri bir dönem. Bilginiz olsun. İş baş bakmak istiyorsanız çok güzel bir dönem. Haberiniz olsun. Bu dönemde eğlenceye, zevke ve tembelliğe bayağı meyilli olacaksınız. Bu yüzden eğlenceye, keyfe çok para harcayacağınızı bilin. Aşk konusunda yani ne iyi ne kötü. Evliyseniz oktan bir aile olmuş oluyorsunuz. Bekarsanız fanfinifon. Yani eğlenceli, gezmeli, tozmalı ama duygusal derinliğin olmadığı bir şekilde. Yani geziyorum, takılıyorum, gönlümü eğlendiriyorum şeklinde olacak ama hafta ortasında böyle otuz bir Ekim gibi büyük bir tartışma vurgusu söz konusu olabilir ilişkilerinizde. Romantik ilişkilerden bahsediyorum. Haberiniz olsun. Yani size şunu söyleyeceğim, hareket etmek zorunda kalacağımız, aynı zamanda özgürlüğümüzü korumak zorunda kalacağımız ve ciddi bir şekilde dönüşümün nem alma halinin yoğun olacağı bir haftadayız. Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Burcun ne? Burcunun etkilerini şimdiden yaşamaya başladın mı? Ve burcunun şanslı etkilerini yaşamak istiyor musun? Hemen yorumlara yaz. Çünkü özellikle şanslı etkilerini seç. Hemen yorumlara yaz. Çünkü yazdığımız her şey gerçek olur. Bunu sakın unutmayın. Bu arada üç Kasım'da yapacağımız harika uygulama için de hikayelerimi ve YouTube kanalımdaki bütün videoları sürekli kontrol etmeyi de unutma. Çünkü her an çekip sana gönderebilirim, çekip atabilirim. Bilginiz olsun. Hemen bu videoyu beğenmeyi de unutma. Kanalıma da abone ol ve şurada bir tane zil de var. O zile de tıkla ki hemen ilk bildirim sana gelsin. Hemen gökyüzünün sana bütün anlattıklarından sen haberdar ol. Ha şunu da söyleyeceğim. Bu genel yorum. Genel yorum olduğu için geneldir. Yani genel yorum olurdu, olmayabilirdi. Bir şey diyemeyeceğim. Fakat şöyle bir şey var. Harita yorumu, transit yorumu kesindir. Haritaya bakılan transit analizinin yorumu kesindir. Bilginiz olsun. Çünkü ben orada bütün göstergenizi görerek, çalışarak yapıyorum. Ve zaten seslerime yaptım, zaten herkes biliyor ve astroloji böyle hemen güneş burcuma baktım hemen aa bu eski yaşamışım değil. Zibilyon tane etkiniz var. Sabit yıldızlar, Arap noktaları, orta noktalar falan filan versus versus var. Bayağı zor bir şey. Bu yüzden asıl merak ettiğiniz durumları kesin bir şekilde yaşayacak mısınız? Ve düşündüğünüz olaylar başınıza gelecek mi? Bunları merak ediyorsanız hemen benimle iletişime geçmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.